Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Gold Spawner yani altın spawner yapımını göstereceğim gençler. İlk öncelikle elimize slash give yazıyoruz gençler. Oyundaki ismimizi yazıyoruz. Sonra Minecraft iki nokta com iki M ile tab'a basıyoruz. Enter'a basıyoruz ve elimize command block geliyor gençler. Yani komut bloğu ve bunu istediğimiz bir yere koyuyoruz. Açıklama kısmında vereceğim linki yapıştırıyorsunuz buraya gençler. Ben bunu şimdi düzenlemem gerekecek ama siz de hazır olarak gelecek gençler. Direkt altın S P yapacaksınız. Ama bekleyin bir saniye. Hemen. Evet gençler, ben size açıklama kısmına vereceğim kodu böyle C T R C yapıp C T R V yapıp yapıştırıyorsunuz gençler. Tamam diyorsunuz. Sonra elinize bir tane düğme alıyoruz ve shift'e basıp koyuyoruz gençler. Tık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi altın S P'miz doğuyor. Bakın. Oba. Yani hızlı bir şekilde doğuyor. Bunu yavaşlatalım gençler. Oyuncular serverinize satmanız için şu şekilde yavaşlatıyorsunuz. Şunu da göstereyim gençler. E, minimum spawn delay'ı elli. Maksimum spawn delay ise iki yüz yapıyorsunuz gençler. Tamam diyorsun. Tamam diyorsunuz. Sonra tekrar butona basıyorsunuz gençler. Şu altını alalım. Bakın biraz daha yavaş gelecek. Şu altını isterseniz bir silelim. Bakın o biraz daha yavaş geliyor. Gördüğünüz gibi. Ama bunu biraz daha yavaşlatabilirsiniz. Hani daha yani ucuza satmak istiyorsunuz. Az önceki gösterdiğim yüz yirmi beş lira. Şimdi bu gösterdiğimi e, yetmiş beş lira. Bunu biraz daha yavaşını göstereyim gençler. Onu da elli liraya servinize rahatlıkla satabilirsiniz. Ama yüz yirmi beş lira olanı e, yüzde elli eminim ki kimse almayacaktır. Çünkü çok pahalıdır. Ama yetmiş beş ya da elli lira olanı alacaktır gençler. Bunu elli lira versiyonunda minimum spawn delay yine yüz, elli yüz, maksimum spawn delay iki yüzü üç yüz yapıyorsunuz gençler. Tamam diyorsunuz. Sonra tekrar bunu pardon tekrar basıyorsunuz düğmeye. Bakın biraz daha yavaşladı gördüğünüz gibi. üç, iki, bir, sıfır. Bu şekilde elli T L'ye satılabilirse oluyor gençler gördüğünüz gibi. üç, iki, bir, sıfır. Ama ben geç başlamışım. beş saniyede doğuyor gençler. Öyle diyeyim sizlere. beş saniyede bir, iki, üç, altı oluyor. Bu da oyunculara satması için elli T L yeterlidir. Evet arkadaşlar, bu bugün videom, bugünkü bölümümüzde nasıl e, altın S P yapılır bunu gösterdik gençler. Aç, video beğendiyseniz açıklama kısmındaki e, ben açıklama kısmındaki kodu yapıştırıp komut bloğuna siz de Go, Gold S P'ni yani altın S P'nizi yapabilirsiniz gençler. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like tuşuna basmayı unutmayın gençler. Bir sonraki e, spawner tanıtımlarında sizlerle olacağım gençler. Ve bay bay dilerim. İyi oyunlar.